Merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir videoyla beraberiz. Sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobil oynuyoruz. Bu arada ben Heroplayers TR kanalından İrfan arkadaşlar. Bir sürü şey gelmiş oyuna arkadaşlar. Yani yeni güncellemeden sonra çekiyorum. Oyunda güncellemeden sonra hatalar düzeltilmiş ve yeni etkinlikler falan çok fazla şey gelmiş arkadaşlar. Yeni oyuncular da oyuna katılmış. Bayağı bir maçımız reddedilmiş. Bu da bizim için iyi olur çünkü maç yapamıyordum ve bayağı kişi reddetmiş. Sadece Kemal diye bir var. Onunla hemen giriş yapacağız. Ama önce bir mağaza şeyine giriyoruz. Evet. Bu arada çok fazla yeni şeyler gelmiş. 105'lik Diego Costa olan paketler gelmiş arkadaşlar. Az önce gördüm. Hemen ilk maçımıza geçelim atak modunda. Bu arada arkadaşlar bileniniz varsa eğer ki bu oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani FIFA 17 daha çıkmadı. Ama arkadaşlar bu FIFA Mobil 17, 18, 19 olarak devam edebilir. Neden arkadaşlar? Bu çünkü FIFA 16 idi mesela ama bu 17 falan değil. Bunda zaman belirtmiyor arkadaşlar. Bu sadece size nasıl desem bu devam edecek, güncellemelerle oyuncular katılacak falan diye düşünüyorum ben. Yani ben öyle biliyorum. Ve hemen ilk maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Rövanş maçı. Adam beni 4-2 yeniyor bir Türk rakibimiz. Kemal adlı. Ona da bol şans dileriz. Bu arada arkadaşlar sezona başlayacağız. Bir tane sezon videosu çektim ama maalesef video kaydolmadı. Ondan dolayı arkadaşlar daha sezon istiyorsanız sezon yapacağım. Ama hangi ligde sezon yapayım onu bana söyleyin. Türkiye falan hiçbir takım fark etmez arkadaşlar. Ay takım dedim pardon, sezon gerekmez. Bu arada arkadaşlar fail anlar ve efsane goller videoları paylaşmaya başladım arkadaşlar. Siz de izleyip beğenmeyi unutmayın. İlk maçımız başladı. Ya çok geç söyledim ama şu an bayağı kötü başladık. Bana en az 3 gol lazım ya. İnler'i aldım arkadaşlar. Gökhan İnler Beşiktaş'tan. Bir de Münir El Haddadi'yi aldım Barcelona'dan. Şimdi bir orta. Hadi at onu. Atamıyorlar arkadaş ya. Kornerden bir tane bile gol mü atılmaz mı ya? Hep orta açıyorum. Kimsenin kafasına bile gelmiyor top. İlla. Tamam, hadi free kick atarız.
Çok bastım. Ya direkt. Şimdi direkt miydi tam anlamadım ben de. At pasını. Münir oradan gör onu. Oradan çıkamaz ki. Vur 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 vur. At onu, at onu. Ya abi bu kaleci ne ya? Yemedi ya. Nasıl bir ortaydı? Vuramaz. Ve oyun yine yavaşladı. Çok gıcık arkadaşlar. Bu oyunda böyle yavaşlamalar çok oluyor ve yenileceğiz. Evet. Münir hadi at golü. Atama ya. Ya kaleci sen de dokunma şu topa ya. Bak vuramıyorlar arkadaş. Vurdular. Adamsın lan. Helal lan Timo. Bir tane daha, iki tane. O tamam ki iki tane. Yani böyle olacaksa tamam. Çok ya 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 ya. Gerizekalı ya. Bitti. Şuna bak ya, bitti. Sen sevin zaten. Sanki yendik gerizekalı ya. Şu an çok sinirlendim arkadaşlar. Mal mal pozisyonlar yapıyorlar ya. Bu arada arkadaşlar bugün cuma, cumanız mübarek olsun. Şimdi bir maç yaparım. Fazla reyting de olmasın çünkü rövanş maçlarında bayağı iyi oluyorlar. Şu garip tipli arkadaşımızla yapalım. Bu arada arkadaşlar kanal 104 ya da 105 videoya ulaştı. Bayağı bir video çektik ama fazla abone kazanamıyoruz. Buna üzüldüm. Ama arkadaşlar umuyorum ki kanalımız ilerler inşallah. Bak buradan bir gol. O nasıl bir şuttu ya? Tamam, güzel yer. Bu adam hiç güzel çekemiyor ya. Gökhan İnler vursun ve çok az bastım. İçeri atsın. Korner. Hadi İnler koçum. Uf. Uzaklaştırsın da diğer pozisyona geçeceğiz. Orada boşluğu gördüm. Vur. Adamsın. Güzel voleydi. Münir çok yaşlı yapmışlar arkadaşlar ya.
Şimdi orta güzel de voley mi çekmiş o? Evet, güzel bir voley atmış. Şimdi bak orada Austin boş. Vur vur. Nasıl ya? Ya abi ya, o güzel gol olurdu ama ya. Keşke gireydi. Salak atamadı. Hadi. Tamam. Şimdi inler git. İnler in, gol atacağım bak. Atamayacağım. Güzel bir gol. Kaleci onu nasıl tutamadı? Hiç de sevinmiyorum zaten. Kesinlikle o kadar pozisyon atayım. Atmam lazım ama. Güzel bir gol daha gol attık arkadaşlar. Sezon maçı olsa hiç yoksa sevinirim de bunu da zaten atmak garantili gibi bir şey ama atamıyoruz da. O kadar pozisyon veriyor, oyun atamıyoruz. Önceki maç gibi. 4-0 öndeyiz arkadaşlar. İyi oldu bu. Ama gol atmam lazım. Hadi bir tane daha gol atalım arkadaşlar. Hadi bir gol. Münir al. Münir. Münir El Haddad gidiyor. Erken vur be kardeşim ya. Tamam, bununla gideceğim, vuracağım. Tabii ki de şaka. Münir git. Hadi be, girse güzel gol olacaktı. Gelişine vurduydum. Ve maçı 5-0 iyi bir farkla alıyoruz arkadaşlar. Şimdi rövanş maçına bağlı ve bir maç daha yapalım ve bölümü bitirelim arkadaşlar. Bu arada dünya klasmanına çıktım arkadaşlar. Maalesef 65'lik en düşük reytingli adam. Onunla yapalım. Ama baya defans 67. Böyle işte çok kötü. Ve son maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. David adlı bir oyun rakiple maç yapıyoruz. Şimdi Münir kaptırma koçum. Git geç onu. Bak hemen kayacaktın o topta ya. O topa. Topta ne?
Tamam. At pasını. Çok yavaşsın. İnler vursun vur. Nasıl bir şut? Tamam. İnlerle şuradan uzaktan bir şut deneyelim ve korner adamın ayağına çarptı. Korner değil mi? Yine atamadık. Ya offside'a niye düşüyorsun ya? Senin yüzünden yanlış yere attım. Şimdi Gökhan İnler gidiyor. Bindir, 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 bindir. Helal. Abi şu kalıplı kara stoper çok fena iyi. Tamam. Top bizde. Vur Austin. Hadi düzgün. Orada ucu gördüm. İndir. Sen kafa vurma kardeşim. Tamam, buradan bu iyi vurur. Ya savunma. Şu arkadaşlar şu kara savunma, iki tane defansta savunma geçilmiyor ya. 32. dakika daha o kadar pozisyondan gol bulamadık ya. Ah, vuramadım. Vur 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 vur. Helalsin Austin. Oyun yine yavaşladı ama gene de golümüzü buluyoruz arkadaşlar. Ve 1-0 öne geçiyoruz. Austin sen ne geziyorsun? Forvet'e gitsene ya. Sanki atacağım. Atacağım ben. <laughs> Kalecinin üstüne. Bir gol daha arıyoruz. Ya salak ya. Bekle sen, tamam mı? Bekle bekle, öyle gol atarsın. Lan arkayı açsana. Arka direk bomboş, adam atmıyor. Ya, maçı bitirme. Ya salak hakem ya. Lan mal hemen niye bitiriyorsun ya? Arkadaşlar bu bölümde çok sinir oldum oyunculara ya. Arka direk bomboş. O kadar sert vuruyor. Gidiyor ta nereye atıyor ya. Maalesef arkadaşlar bu bölümde böyle oldu. Saçma sapan oynadı takım.